Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Lütfen. Arka taraftaki cemaat. Lütfen. Arka taraftaki cemaat.
Biraz daha geri çıkarsa ön taraftakiler de biraz daha geri çıkması ulaşacak. Muhterem kardeşlerimiz, lütfen en az 1 metre kadar bir koridor açmamız gerekiyor. Ferdi Başkanımızın naaşını alabilmemiz için bu koridoru açmamız gerekiyor. Lütfen yardımcı olalım arkadaşlara. Muhterem kardeşlerimiz, bir adım kadar geriye gidersek nasıl olacak? Lütfen biraz geriye doğru çekilelim. Bir adım kadar çekilelim lütfen.
Evet muhterem arkadaşlar, değerli konuk. Lütfen cenazenin bulunduğu yeri biraz geriye doğru açalım. Cenaze namazına geçebilmemiz için biraz yardımcı olalım görevli arkadaşlara. Lütfen. Kulaklık olan
Arkadaşlar, arkadakileri almamız lazım. Arkadakileri önde değil. Arkadakileri almamız lazım.
O lazım mı?
Daha da kalabalıklaşıyor.
Bir böyle açın.
Değerli Manisalılar, kıymetli kardeşlerim, cenaze namazına geçiyoruz. Bu itibarla bütün Manisalı ve dışarıdan gelen misafir kardeşlerimizden sükunet rica ediyorum. Ferdi Başkanımızın ruhunu incitmemek adına onun hayattayken sakin ve sükunet haline bizler de yardımcı olalım. Evet, Ferdi Başkanımız her fani gibi bu dünyadaki ömrünü tamamladı. Ben yakın dostluğuna şahit olmuş Manisa'mızın çeyrek asırdır Hatuniye Camii'nde bulunan bir kardeşiniz olarak bir beyitle ona veda etmek istiyorum. Hepimiz onun Yunus gönüllü olduğuna şahit olduk. Kendisine çeşitli frekanslardan olsa da herkesin gönlüne girmiş bir kardeşimiz olarak Ferdi Başkanımız bugün bize Yunus gönüllü Ferdi Başkanımız Yunus Emre'nin ifadesiyle bize şöyle veda ediyor. Biz dünyadan gider olduk, kalanlara selam olsun. Bizim için hayır dua edenlere selam olsun. Ecel büker belimizi, söyletmeye dilimizi, hastayken halimizi soranlara selam olsun. Ferdi Başkanımıza Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, cenneti onunla olsun inşallah. Şimdi helallik almak üzere İl Müftü Vekilimiz İsmail Temur Hocam helallik alacak. Buyurun hocam.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem valim, saygıdeğer genel başkanlarım, çok kıymetli misafirlerimiz, 81 vilayetin 922 ilçesinden memleketimize, Manisa'mıza gelen çok kıymetli misafirlerimiz, ailemiz adına hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Allah razı olsun. Dönüş yolculuğunuzu selametle tamamlayabilmeyi Rabbim nasip. Bugün bir başkanı değil, bir dostumuzu, bir kardeşimizi, bir gönüldaşımızı Rabbimizin rahmetine, mağfiretine emanet edeceğiz. Rabbim sizlerden razı olsun. Biz kendisinden razıydık. Bayram sabahında Sayın Genel Başkanımızla birlikte aynı safta saf tuttuk. Üzgünüz, yani ifade edemiyoruz ama hak, Cenab-ı Hakk'ın takdiri, takdire rıza gösteriyoruz. Çünkü Cenab-ı Hak Tebârekellezî biyedihil mülk ve huve alâ kulli şeyin kadîr. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela. Biz ölümü de hayatı da sizin güzel işlerini görmek için yarattık buyuruyor başkanımız.
Güzel işler yaptı. İnsan fanidir. İnsan fanidir ama yaptığı güzel işlerle ebedileşir. Başkanımızın da kısa süre olmasına rağmen çok güzel hizmetlere imza attığına Manisa halkı olarak biz şahidiz. Rabbim rahmet eylesin. Rabbim mağfiret eylesin. Sizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Muhterem başkanımızı nasıl bilirdiniz? Muhterem başkanımızı nasıl bilirdiniz? Muhterem başkanımızı nasıl bilirdiniz? Kıymetli başkanımıza dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim helallığınız hürmetine, şehadetiniz hürmetine cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Rabbim kıymetli eşi hanımefendiye, annesi muhterem hanımefendiye ve ciğerpareleri yavrularına ve sevenlerine, Manisa'mıza, ülkemize sabrı cemil, ecri cezil lütfeylesin. Rabbim kıymetli hanımefendiye, eşine, annesine, sevenlerine rahmetiyle ikram eylesin. Onlara sabrıyla ikram eylesin. Son nefesimize kadar cümlemize imanla yaşayıp bu millete, bu memlekete, bu devlete sahip çıkabilmeyi nasip ve ikram eylesin. Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rab, bir muhterem kardeşimizi bu millete, bu memlekete, Manisa'mıza hizmet eden başkanımızı, dostumuzu, kardeşimizi rahmetine, mağfiretine emanet ediyoruz. Dergahında kabul eyle ya Rab. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rab. Yapmış olduğu hizmetleri salih amelleri zümresine dahil eyle ya Rab. Yapmış olduğu hizmetleri, amel defterlerini kıyamet sabahına kadar açık tutacak salih amel, sadakayı cariyeler arasına dahil eyle ya Rab. Kıymetli ailesine, hanımefendiye, annesine, evlatlarına ve sevenlerine sabrı cemil nasip eyle ya Rab. Son nefesimize kadar bizlere de vermiş olduğumuz ruhlar alemindeki iman sözümüze sadakat göstererek huzuruna gelebilmeyi nasip eyle ya Rab. Tüm geçmişlerimizin ruhları için hasreten bugün rahmetine emanet edeceğimiz muhterem başkanımız, kardeşimiz, dostumuzun ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Her kişi niyetine.
Evet, cenaze namazına geçiyoruz. En kişi niyetine, Allah için salate, Resulullah için salavate, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammed. Ve salleyte ala İbrahim. Allahümme barik ala Muhammed. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve ghaibina. Allahümme men ahyeytehu minna fe ahya. Hussa hâzel meyyite birrahmeti vel mağfireti ve tecavüz anhu vel. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Merhum Ferdi Zeyrek Başkanımızın ruhu için El Fatiha. Evet, başkanımızın cenazesi Çatal Mezarlığı'na omuzlarda intikal edecek.
Önce koridor açacağız. Koridor açacağız.
Cenaze aracını yürüyerek takip edeceğiz arkadaşlar.
Koridor açalım. Koridor açalım.
Evet.
Bir koridor önce açacağız. Koridor açacağız önce arkadaşlar. Önce koridor açacağız.
Cenazenin geçeceği alanı lütfen açalım arkadaşlar. Evet. Hocam biz şöyle geçelim. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
İlahe illallah, vallahu ekber.
Ekber. La ilahe illallah Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah vallahu ekber. Ekber. La ilahe illallah Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah vallahu ekber.
Ekber. La ilahe illallah ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah vallahu ekber.